Evet arkadaşlar, geçen hafta bir kısmını işlediğimiz, bu hafta devam edeceğimiz parçada anlam konusundayız. Bu hafta parçada anlatım tekniklerini işleyeceğiz. Parçada anlatım tekniklerini iki başlıkta inceleyeceğiz. Birincisi anlatım biçimleri, ikincisi düşünceyi geliştirme yolları. Ben anlatım biçimlerini iki türde inceliyorum. Düşünce yazısında kullanılanlar ve olay yazısında kullanılanlar. Bu ayrım bizim için çok önemli. Bence soru çözmede büyük kolaylık sağlıyor. Düşünce yazısında kullanılanları açıklama ve tartışma, olay yazısında kullanılanları betimleme ve öyküleme şeklinde toplamda dörde ayırıyorum. Düşünceyi geliştirme yolları: tanımlama, örnek gösterme, karşılaştırma, tanık gösterme, sayısal verilerden yararlanma ve benzetme olarak altı başlıkta inceliyoruz. İlk olarak anlatım biçimlerini inceleyeceğiz. Olay yazılarında kullanılanlardan başlayacağım. Olay yazılarında kullandığımız anlatım biçimi betimleme ve öyküleme arkadaşlar. Betimleme fiziki ya da ruhsal bir durumun okuyucunun gözünde canlandırılması olayıdır. Fiziki ya da ruhsal bir durumun okuyucunun gözünde canlandırılması durumudur. Burası çok önemli. Gözünde canlandırılması durumudur. İkinci olay yazılarında kullandığım anlatım biçimi ise öyküleme. Bir olayın hareket ve devinim içerisinde. Hareket ve devinim yoksa zaten o bir betimleme. Bir olayın hareket ve devinim içerisinde çoğu kez kronolojik olarak anlatılmasıdır arkadaşlar. Bunları birazdan soru çözerken çok daha rahat anlayacaksınız. Soru üzerinde göstereceğim. İkincisi düşünce yazılarında kullanılan anlatım biçimleri. Bunu da iki başlıkla inceliyoruz. Açıklama ve tartışma. Genelde açıklama zor fark edilen bir tür olarak kabul edilir. Fakat şöyle düşünebilirsiniz. Eğer bir düşünce yazısı anlatıyor, bir düşünce yazısıysa okuduğum bir fikir verilip buna karşı çıkılmıyorsa bunu açıklama olarak söyleyebiliriz. Ama açıklamanın tanımını yapacaksak da bir konu ya da kavram hakkında bilgi vermek amacıyla yazılan yazılarda kullanılan tekniktir. Tartışma ise okuyucunun fikrini değiştirmeyi amaçlayan, önce bir düşüncenin verilip sonra bu düşünceye karşı çıkıldı. Burada karşı çıkılması önemli arkadaşlar. Önce bir düşünce verilecek, sonra da bu düşünceye ne yapılacak? Karşı çıkılacak. Bu düşüncenin yanlışlığı anlatılacak. Bu da bizi tartışmaya götürecek. Konunun ikinci başlığı düşünceyi geliştirme yolları. Tanımlama ile başlıyoruz. Tanımlama cümlede nedir ve kimdir sorusunun cevabı. Ne işe yararın değil. Özellikleri nelerdir değil. Nedir ve kimdir? Müzik ruhun gıdasıdır. Müzik nedir? Ruhun gıdasıdır. Mustafa Kemal Kurtuluş Savaşı'nı başlatan kişidir. Mustafa Kemal kimdir? Kurtuluş Savaşı'nı başlatan kişidir. Bu şekilde nedir ve kimdir sorusunun cevabı tanımlamadır. İkincisi örneklendirme. Verilen düşünceyi inandırıcı kılmak adına sayıp dökme dediğimiz Örneklerin verilmesine biz ne diyoruz? Örneklendirme diyoruz. Karşılaştırma. İki farklı varlığı ya da bir varlığı diğer tüm benzerleriyle kıyas etmektir. Ortak bir özellik üzerinde iki farklı varlık ya da bir varlık diğer tüm benzerleriyle ne yapılacak? Kıyas edilecek. Biz buna ne diyoruz? Karşılaştırma diyoruz. Tanık gösterme, diğer adıyla alıntılama, inandırıcı kılmak için düşünceyi bir başkasının sözlerine yer vermek. Yani bu şu demek biraz da. Hadi bana inanmıyorsun bak bu da öyle söylemiş şeklinde tanık gösterme, alıntılama yapıyoruz. Sayısal verilerden yararlanma, istatistik ve yüzdelik ifadelerden yararlanmaktır. Düşünceyi yine inandırıcı kılmak adına genellikle makale tarzında düşünce yazılarında gördüğümüz bir özelliktir. Benzetme, iki farklı varlık vardır yine. Ortak bir özellik vardır fakat bu sefer kıyaslama yoktur. Kıyaslamanın yerini ne almıştır? Bu özelliklerden baskın olanın güçlü olana aktarılması almıştır. Şimdi soru üzerinde bunları gördüğümüzde çok daha iyi anlayacağız arkadaşlar. Evet. Birinci sorudan başlıyorum. Kullanılan anlatım biçimi hangisidir? Şimdi anlatım biçimiyle düşünceyi geliştirme yolunda birbirine karıştırmamak lazım. Burada bize sorulan kısım nedir? Anlatım biçimi. Anlatım biçimi nedir? Açıklama, betimleme, öyküleme ve tartışma. Böyle bir soruda izlenmesi gereken yolun şu olduğunu düşünüyorum. Öncelikle bu bir olay yazısı mıdır yoksa bu bir düşünce yazısı mıdır? Bunu anlarsak eğer çok rahat bir şekilde anlatım biçimini de ne yapacağız? Göreceğiz. İlk posta kutusu 1653 yılında Paris'te François Velayer tarafından kuruldu. Parisliler bu posta kutularına büyük ilgi gösterdiler. Ancak mektupları dağıtmakla görevli kişiler emeklerinin ellerinden aldığını görünce büyük bir paniğe kapılıp kutuların içine mektupları parçalamaları için fareler attılar. Bunun üzerine posta kutuları gözden düştü. Fransa'da posta kutularının yaygınlaşması için 1758 yılına kadar beklemek gerekecekti. Şimdi bu metnimizde anlatılan şey nedir? Posta kutularının öyküsü. Ne yapmış? Posta kutularının kuruluş serüveni anlatılmış. Burada da düşünce yazısı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla burada bir düşünceye karşı çıkma olmadığı için ne diyorum ben buna? Açıklama diyorum. Zaten düşünce yazısını olduğunu anladığım anda benim için betimleme ve öyküleme şıklar arasından elenmiş oluyordu. Bir diğer sorudayız. Hangi anlatım biçimi kullanılmıştır? Güzelliğin iyilikle, çirkinliğin de kötülükle hiçbir ilgisi olmadığını hepimiz biliriz. Buna rağmen ne zaman kötü birini çizmek istesek nedense çirkin birini çizeriz. Şimdi burada zaten bir düşünce yazısı olduğunu anladık. Dolayısıyla benim için öyküleme ve betimleme ihtimaller arasında değil. Tartışma mı açıklama mı? Tartışma olması için verilen bir düşünceye karşı çıkmak gerekecekti. Yani yukarıda verilene aykırı bir ifade kullanmam gerekiyor. Peki neden nazik birini Nazik biri bir şey yaptığında onun güzel bir hareket yaptığını söyleriz de kötü biri bir şey yaptığında onun çirkin bir hareket yaptığını, hatta o kişinin çirkin olduğunu söyleriz. Bakın yukarıda hiçbir ilgisi olmadığını söylemişti. Aşağıda aslında bir ilgisi olduğunu söylüyor. İlk verdiği düşünceye karşı çıkıyor. Biz buna ne diyeceğiz? Tartışma diyeceğiz. Devam ediyoruz arkadaşlar bir başka soru ile. Evet, metinde kullanılan anlatım biçimi aşağıdakilerden hangisidir? 1970'lerde RSA olarak bilinen 3 ABD'li matematik profesörü asal sayıların kırılamayan şifreler oluşturmakta nasıl kullanabileceklerini gösterdiler. Bu tam sayıları çarpanlarına ayırmanın algoritmik zorluğuna dayanan bir tür şifreleme yöntemi olmakla birlikte günümüzde çevrim içi bankacılık işlemlerinde ve alışveriş güvenliğini sağlamak için kullanılmaktadır. Şimdi burada bir olay yazısı olmadığını gördük. Öyküleme ve betimlemeyi biz bu seçenekler arasından çıkarttık. Verilen bir düşünceye karşı çıkma olmadığını da fark ettik. Dolayısıyla tartışma da seçenekler arasından ayrıldı. Geriye ne kaldı sadece? Açıklama seçeneği kaldı. Evet arkadaşlar, bir diğer soruyla devam ediyoruz. Artık düşünceyi geliştirme yollarındayız. Metinde aşağıdaki düşünce geliştirme yollarından hangisi kullanılmıştır? Sayıların en çok kullanıldığı yer matematiğin türü olan aritmatiktir. Aritmatik toplama, çıkarma, çarpma ve bölme üzerine 4 işlemi kullanmak için sayıları bir araya getirir. Bu nedenle de insanların çoğu günlük hayatta matematiği kullanır. Şimdi sayısal verilerden yararlanma demiş. Yukarıda herhangi bir sayısal veri verilmiş mi bize? Hayır. Tanık gösterme demiş. Tanık gösterme olması için ne yapmak lazımdı? Bir başkasının düşüncesini, hadi bana inanmıyorsun ama bak bu da böyle söylemiş şeklinde ifade etmek gerekirdi. Demek ki tanık gösterme de değil. Geriye iki ihtimalimiz kaldı. Benzetme ve karşılaştırma. Şimdi benzetme ve karşılaştırma öyle iki düşünceyi geliştirme olur ki bir yerde varsa ne ile ne karşılaştırılmıştır veya ne neye benzetilmiştir sorusunun açık cevabıdır. Şimdi aritmatik toplama, çıkarma ve bölme olmak üzere 4 işlemi kullanmak için sayıları bir araya getirir. Bu nedenle insanların çoğu günlük hayatta matematiği de kullanır. Buraya kadar olan kısımda herhangi bir düşünceyi geliştirme yolu kullandığını görmüyoruz. Ama ilk cümlede sayıların en çok kullanıldığı yer derken sayıların kullanıldığı diğer yerle aritmetiği karşılaştırmış. Dolayısıyla doğru cevabımız ne olacak? B seçeneği olacak arkadaşlar. Düşünceyi geliştirme yolu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Müzik hayatımızda var olan ve vazgeçilmeyen sanat dallarındandır. Bu nedenle binlerce yıldır insanoğlu müzik üretir ve duygularını müzikle ifade eder. Müzik evrenseldir dendiğini duymuşsunuzdur. Bakın ne yapmış burada? Müziğin ne kadar önemli bir kavram olduğunu anlatmak için beni geçin. Bakın bir başkası da ne demiş? Müzik evrenseldir demiş. Yani bir başkasını ne yapmış? Tanık olarak göstermiş. Bir başkasını ne yapmış? Alıntılamış. Dolayısıyla cevabımız ne olacak? C seçeneği olacak. Devam ediyoruz bir başka soru ile.
Hangisinde düşünceyi geliştirme olanlar hangileri kullanılmıştır? Yukarıda verilen metinde düşünceyi geliştirme olanlar hangileri kullanılmıştır? İkili bir benzetme, ikili bir seçenek var. Karşılaştırma, benzetme, örneklendirme, tanımlama gibi. Hal böyle olunca biz de ne yapacağız? İki farklı düşünceyi geliştirme yolu bulacağız. Bebeklerin göz yapıları insanlarınkinden çok farklıdır. Burada ne yaptı? Bir kere bebeklerin göz yapıları ile insanların göz yapılarını karşılaştırdı. Dolayısıyla içinde karşılaştırma olmayan B seçeneğini ne yapıyorum? Eliyorum. Böceklerin çoğu gözleri çok sayıda minik bölümden oluşur. Bu tip gözlere bileşik göz denir. Ne denir? Bileşik göz denir. Bileşik gözün ne olduğunu tanımlamış. Dolayısıyla burada ne diyeceğiz? Doğru cevap ne diyeceğiz? Doğru cevabımız karşılaştırma ve tanımlamadır diyeceğiz. Bir başka soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Metinde kullanılan düşünceyi geliştirme yolu aşağıdakilerden hangisidir? Eski çağlarda insanlar yıldızlar hakkında neredeyse hiç bilgi sahibi değillerdi. Çünkü onları inceleyecek teleskopları ve diğer gözlem aygıtları yoktu. Ancak yıldızlardan çeşitli şekilde yararlanıldı. Şimdi burayı okuduğum zaman bana sanki bunun devamında bir örneklendirme yapılacakmış hissi uyandırıyor. Denizciler eskiden yollarını yıldızlardan yararlanarak buluyordu. Evet, bir yararlanma yolu. Çiftçiler bazı yıldızların doğuş zamanlarına bakarak ekinlerin ne zaman ekileceğine ve hasat yapılacağına karar veriyor. Evet, burada ne yaptık? Yukarıda söylenen çeşitli şekillerde yararlanmaya örnek verdik. Doğru cevabımız ne olacak? C seçeneği olacak diyoruz. Devam ediyoruz. Bu metinde düşünceyi geliştirme yollarından hangisi kullanılmıştır? Bak burada da yine ikili bir durum söz konusu. Ne yapacağım? Bulduğumu aşağıdan eleyeceğim. Amerikan Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi'nde çalışan gökbilimciler 17 Mart'ta ayın yüzeyine bir göktaşı çarptığını duyurdular. Kütlesi 40 kilogram olan bu göktaşı aya saatte yaklaşık 90 bin kilometre ile çarpmış. Ne yaptı burada? Sayısal veri yararlandı. İçinde sayısal veri olmayan iki seçeneği eledim. Geriye ne kaldı? Örneklendirme ve karşılaştırma. Devam ediyorum. Göktaşı çarptığında bölgede oluşan patlama sonucunda ayın yüzeyinde bir an için küçük bir parlama görülmüş. Bu parlama o sırada aya bakanların çıplak gözle görebileceği kadar belirginmiş. Çarpmanın etkisiyle ayın yüzeyinde yaklaşık 20 metre derinliğinde bir krater oluştu. Şimdi örneklendirme yok fakat karşılaştırma var mı? Bunun için tekrar bakıyorum. Göktaşı çarptığında bölgede oluşan patlama sonucunda ay yüzeyinde bir an için küçük bir parlama görülmüş. Bu parlama o sırada aya bakanların çıplak gözle görebileceği kadar belirginmiş. Yani burada sanki çıplak gözle görülebilip görülememe durumunda bir karşılaştırma yapılmış. Dolayısıyla doğru cevabımız ne olacak? C seçeneği olacak arkadaşlar.
Devam ediyoruz bir başka sorumuz ile. Yukarıda bize iki tane metin vermiş. Her ikisinde de ortak olan düşünceyi geliştirme yolunu soruyor bize. Böyle bir soruda ne yapıyoruz? Her ikisini de yukarıda ve aşağıda verilen tüm düşünceyi geliştirme yollarını buluyoruz. Aslanlardan sonra kedigiller ailesinin en büyük üyesi kaplanlardır. Şimdi burada bir karşılaştırma var. Buraya bir yazalım. Karşılaştırma. Kaplanlar 200-300 kilogram ağırlığındadır. Burada da ne var? Yine bir sayısal verilerden yararlanma var. Boyları ise bıyıklarından kuyruklarının ucuna kadar ölçüldüğünde 3 metreyi bulur. Kahverengi ile turuncu arasında kürkleri olan kaplanların siyah çizgileri vardır. Avlarına sinsice yaklaşan kaplanlar gece avlanır. Çitalar sivri pençeleri ve dişleri olan güçlü avcılardır. Onlar dünyadaki en hızlı kara avcısı demiş. Yani burada ne var? Bir karşılaştırma söz konusu. Dolayısıyla her iki metinde de ortak olan kısım karşılaştırma. Doğru cevabımızı C olarak işaretliyoruz. Devam ediyorum. İkinci sorudayım. Düşünceyi geliştirme yollarından hangisi kullanılmıştır? Yine ikili bir şekilde seçeneklendirme yapılmış. Bulduğumu aşağıdan eliyorum. Tarihin en büyük araştırmalarından biri 1749 yılında İsviçre'de yapılmış. Bak, en büyük dedi. Karşılaştırma var. Karşılaştırma olmayan seçenekleri eledim. Geriye B ve C kaldı. Birinde örnek, birinde sayısal veri var. Şimdi sayısal veriyi bulmak çok kolay. Bakın 20 milyon, 13 milyon. Ne yaptı? İstatistiki bilgilerden yararlandı. Dolayısıyla cevabımız ne oldu direkt? Karşılaştırma ve sayısal verilerden yararlanma oldu. Devam ediyorum. Düşünceyi geliştirme yolu aşağıdakilerden hangisidir? Her devirde insan kendini bütün çıplaklığıyla gösteren aynaları kırmak istemiştir diyor Saffet Dengi, gerçekçi ya da toplumcu gerçekçi sanatı savunurken. Şimdi ne diyor? Her devirde insan kendini bütün çıplaklığıyla gösteren aynaları kırmak istemiştir diyor. Yani ne yaptı? Saffet Dengi'den bir alıntılama yaptı. Bir tanık gösterme yaptı diyoruz. Devam ediyorum bir diğer soru ile. Hangisi yoktur şeklinde bir ifade kullanılmış. Saç kurutma makinesi sıcak ya da soğuk hava vererek ıslak saçtaki suyun buharlaşmasını ve saçın kurumasını sağlayan elektrikli bir alettir. Saç kurutma makinesi nedir sorusunun cevabı var. Dolayısıyla burada tanımlama var. İlk saç kurutma makinesi 1890 yılında Fransız berber Alexander Godefroy tarafından geliştirildi. Bu makine bir gaz ocağına takılmış borudan ve başlıktan oluşuyordu. Ancak bu saç kurutma makineleri çok büyük olduklarından kullanımları yaygınlaşmadı. Günümüzde kullanılan elde tutulabilir. Bakın geçmiş ve günümüzü ne yaptı? Karşılaştırıldı. Devam ediyorum. Tutulabilir saç kurutma makineleri 1920'li yıllarda üretilmeye başlandı. Ne kaldı?
Elimizde iki tane seçenek var. Sayısal verilerden yararlanma ve örnek gösterme. Hangisini atladığımı buluyorum. Saç kurutma makinesi sıcak ya da soğuk hava vererek ıslak saçtaki suyun buharlaşmasını, saçın kurumasını sağlayan elektrikli bir alettir. İlk saç kurutma makinesi 1890 yılında Fransız berber Alexander Godfrey tarafından geliştirildi. Bu makine bir gaz ocağına takılmış borudan ve başlıktan oluşuyordu. Ancak bu saç kurutma makineleri çok büyük olduklarından günümüzde kullanımı yaygınlaşmadı. Günümüzde kullanılan elde tutulabilir saç kurutma makineleri 1920 yılında üretilmeye başlandı. Şimdi normalde burada örneklendirme de göze çarpmıyor. Sayısal veri de net bir şekilde göze çarpmıyor ama tarihlerin kullanılmasını sayısal veriye daha yakın buluyorum ve örneklendirme seçeneğini işaretliyorum. İyi günler diliyorum arkadaşlar.